Ya ben çok kopya çekiyordum ya. Hele var ya kimyada amına koyayım ben daha bir kere kendim bilerek sınava girdiğimi hatırlamıyorum. Yani hiç böyle bütün sınavı kendim yaptığımı, hele var ya bak kimya ve fizik. Fizik zaten hiç yok. Yani fiziğe bak bir gün çalıştığımı hatırlamıyorum. Hep kopya kopyaya çalıştım.
Peki ben bir şey diyeceğim.
Heh.
Neden sayısalcı oldun o zaman?
Ya ben biyolojiyi çok seviyordum çünkü. Biyolojide hep kendim yapardım. Orospu çocukları benden kopya çekerdi. Biyolojide <laughs> açarım bak bir gün e-okula bakarız.
Aha.
Ee, aa hatta dur şimdi bakalım ya. Açacağım e-okulu.
Valla.
Bak dur. İnşallah ee, yüzüm gözükmez.
<chuckles> Hani beş tane yüz tutuyor ya bir de.
Yani gözükürse dur, elli iki kırk sekiz.
Hangisi doğru acaba?
Bak şimdi chat. Ablanızın notları. Amına koyayım tipimi sikeyim. Bu nasıl bir tip ya?
<chuckles> on, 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 yirmi, on.
Doğum tarihi, e, doğum yılı. Tamam.
İ- iki bin beş Mardin.
Aynen Mardin.
Mardin.
<laughs> Dur bekle bak şimdi. E, not bilgisi. Ha, hangi sınıfa bakalım abi? on bire bakalım bak. on birinci sınıf.
Lise, lise birden başlayalım.
Ha.
dokuz, on, on bir gibi.
Bak şimdi. E, yok lise bir değil de bu şey on birinci sınıf şu an. Bak şimdi azıcık büyütüyorum.
Bu ne amına koyayım, değişmiş lan bura.
Evet burası çok değişmiş şu an. Ben oğlum beş mi üç mü kaç nerede yazıyor lan bu?
Aa, sen kolejde mi okudun?
Oha, güncelleme gelmiş.
Oğlum ben kolejdim de kol kolejde kolej kolej değildi Nuri bak bunu anlatamıyorum ama. Chat okul var ya bir yerdeydi amına koyayım. Okulun sağında adam kesiyorlardı. Uyuşturucu ticareti vardı ya. Allah çarpsın bak ya. Yemin ediyorum bizim okul göt kadardı bak.
elli kuruş veteriner.
Vallahi Google Maps'ten açacağım bak. Google Maps amına koyayım. Bekle.
Bir sorun olmasın.
Yalan söylüyorsun şu anda.
E ben yalan söylüyor. Bak şimdi dur. E, orasını nasıl Çakırlar İmam Hatip'ten bulurum abi.
<chuckles> Sorun olmasın Ceren.
İmam Hatip Ortaokulu.
Aa, dil ve an- anlatım altmış iki. He.
Bak bak seçmeli kimya.
Onu herkes biliyor.
Amına koyduğumun kimyası. Yemin ediyorum var ya ben kim seçtiyse fiziğe bak.
Fiziğe bak fiziğe.
<laughs> Fizik istikrarlı amına koyayım yani. <laughs> Hiç sekmez. Ya abi ben şeyi anlamıyorum ya. Bu okulda ee, bir dakika. Şehit burası mı acaba? Yol ta- Aa şeyden botanikten bulurum. Dur dur. Bak şimdi. Ankara Botanik metro istasyonundan bulurum. Ha. Bak şimdi chat.
Oğlum ben astronomi ve uzay bilimlerini ilk defa gördüm lan.
Dur. Metro e, bunun ilerisi şuradan bırakırsam kendime yolu bulabilirim. Bak şimdi.
He.
Neredeyim lan ben amına koyayım?
Heh.
Ha. Bak ben okula buradan yürüyerek giderdim abi, okula yürüyerek giderdim ya.
Aa, biz buradan geçtik mi lan?
Var ya bak yani beş kilometre falan.
Abi yağmur yağdığında ne yapıyordun?
Yağmur yağdığımda o dolmuşa biniyordum yani. Genellikle dolmuşa binecek param olmuyordu.
Abi bu yolları ne kadar güzelleştirmişler. Burada var ya bir yol vardı. Her gün can havliyle geçiyorduk yoldan amına. Dur bakayım neredendi lan? Ha şuradan. Tamam buldum yolu chat, sakin kal. Bak dolmuşa buradan biniyordum chat, şuradan. Anam be. Ah be eski zamanlar mı be. Bak şimdi size iki farklı yani dur bir saniye.
Hı.
Karşı yola nasıl geçeceğim peki ben? Buraya geçsem.
Atla oraya. Atla bakayım hoppa.
Bir dakika dur şimdi buraya atladım da benim şuradan girmem lazım.
Evet.
Buraya girmiş midir acaba?
Ulan her atladığında iki saniye, iki sene geçiyor.
Şuradan. Ha bak tam buradan karşıdan karşıya geçerdik yemin ederim her gün var ya. Ölüm döşeğinden dönüyordum yani. Aa girdi vallahi girdi, tamam dur.
Hı.
Aa kafe açmış amına koyduklarım. Burası full araziydi. Kur'an çarpsın var ya her yer çayır çimendi ya. Sadece evler vardı. Bak dur şimdi gidiyoruz chat. Şimdi chat burada gördüğünüz gibi bir okul var değil mi? Bu bir okul değil mi chat şu an bak.
Yalnız on numara okul.
Ananı sikim ne oldu lan?
Ko- Kolej mi o?
Okul kayboldu.
Nereye
Heh, okul.
Ha.
geldik ama?
Amına koydum okulu.
Dur dur tamam tamam dur sakin kalın arkadaşlar. Şimdi bak.
Okul nerede lan?
Şu solda kaldı. Elimle gösteriyorum niyeyse. Bak şimdi chat burada bir asiktir ne oluyor lan?
<chuckles> Ya sikeceğim. Ha, oha okul ışınlandı mı?
Oğlum burası bak neden biliyor musun? Araziydi burası. Buraya bir şeyler okulu büyütmüşler. <laughs> Sikim daha çok büyümüş okul. Ha burada. Oğlum oha bina yapmışlar buraya.
Ulan e, aynen okul bu.
Lan nereye geldim ben?
Aynen bu da minare.
Bir dakika dur. Bir dakika şu an yolu kaybettim. Oğlum neredeyim lan ben?
Arkadaşlar burası tımarhaneydi.
Bir dakika siktir yol yol kaybettim. Bir dakika şimdi bak bu İmam Hatip tamam mı chat? Bak bu bir okul. Bir de şimdi bizim bizim okulcuğa bakın şimdi bak şurada bak bu da bizim okuldu.
Ananı sikeyim okula bak.
Nasıl?
<chuckles>
Bak şurası.
Oha. Bu, bu özel okul mu?
Burası T A P Koleji olmuş. Ben burada okumadım.
Ha, aha, T A P Koleji.
T A P değildi bizim okul. Sat, satmışlar okulu. Ana.
Satmışlar.
Bak chat sağımıza bak. Bak nasıl ama saha burası. Amına koyduğumun okulu. Bu değil.
Bir şey diyeceğim. Bu değildir yani.
Eski okul.
Tek kattı aslında ya. Nasıl kolej oluyor bu?
Oğlum ben bir gün chat. Bak size bir şey anlatacağım. Okula, bu okuldan ayrıldım ben. Başka okula geçtim. Ee, bu okulun yıllık iki bin liraydı bak. Dershane gibi okuldu. Bu T A P Koleji değil. Benim okuduğum okul T A P Koleji değil. Ee, ismini vermeyeyim şimdi. Gerçi battı okul da. <laughs> Millet bor- borçlandı.
Ya yine de vermesen ya.
Okula borçlandı. Parayı ödeyemeyince battılar amına koyayım. <laughs> Parayı ödeyememe sebeplerinden bir tanesi de biziz amına koyayım. Parayı vermedik. Veremedik çünkü paramız yok.
Hı.
Her neyse. Ee, bir gün okula geldim ben okuldan ayrıldıktan sonra başka okula geçtim. Ee, bir tane hoca vardı. O hoca da öyle bir hocaydı ki hocayı gördüğümüzde yani götümüz titrerdi. O kadar korkuturdu bizi. Her neyse e, bu kapının önünden girdim. Burada çalışan bir tane abla vardı o şeyde. Nasıl danışmanlık gibi bir yer. Her neyse e, Tuğba abla buradan selamlar.
Hı hı.
Tuğba ablayı görmeye giderdim böyle işte abla nasılsın falan böyle. E, sonra zil çaldı, eski okul arkadaşlarım ya. Göreceğim. Yani ne yapacağım? Teneffüste hani bir selam vereceğim gideceğim. Yoksa hani milletin dersine dalıp kaynatmak falan dert değil. E, Metin abicim çok teşekkürler. Bir kişi abone etmiş ve bir de diamond göndermiş. Çok sağ ol desteğin için.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Desteğin için abicim, hoş geldin. Her neyse. Ee, bir diamond daha mı gönderdi? Bir diamond daha göndermiş. Çok teşekkürler desteğin için abicim. Çok sağ ol. Her neyse abi.
Teşekkür ederiz.
Arka e, bahçeye gittim. Dediler ki biz yani senin sınıf beden eğitimi dersinde arka bahçeye gidemiyorum. Zaten tahmin edin yani normal bir okul kadar saha var sadece arkasında. Her neyse abi e, gittim böyle tam selam verdim. O zamanın müdür yardımcısı dedim ya hani bir kadın vardı hoca, çok korkardık falan. Gördü beni. Sen ne yapıyorsun dedi. Dedim hocam dedim selam vereceğim falan. Bizimkiler de o sırada sıraya geçmiş beden eğitimi dersi için. Selam verdim. Sen ne yapıyorsun burada dedi. Aa, hocam dedim selam veriyorum. Arkadaşlarla konuşuyorum. Çabuk çık okuldan dedi. Beni bir kovdu okuldan. Ağzımı açamadım aman okuyayım. Sonra okul battı. Ne oldu lan? Ne oldu? Ebenizin amını gördünüz tabi. Bu değil tabi. Bu Tap Koleji sevgiler. Tap Koleji en, en iyi okuldur. İyi ki burayı o almış. <laughs> Yanlış anlarlar şimdi Tap Koleji'ni sövüyoruz derler.
He.
Hı.
El değiştirmiş zaten. Yani chat şuraya bak. Aa ben size bir tane şey anlatmıştım yani. Ee, okulun önünden bir arkadaş arabayla götürdüler. Bak chat ne oldu biliyor musun? Arabayla geldiler. Bizim o zaman da Mert diye bir çocuk var. Çok uzun boylu. Böyle yapılı bir çocuk.
Hı hı.
Zaten geziniyordu böyle yeni sevgili yaptım işte şöyle böyle e, kızı sürekli övüp duruyor, fotoğraflar atıyor falan.
Be- Benim gibi işte.
Kız da güzel bir kız. Yani Mert'e bakacak bir tip değil. Abi neyse bir gün okul çıkışında biz de buradan yürüyoruz yani dolmuşa doğru gideceğiz şöyle. Biz buradan çıktık. Bir tane araba geldi. Çocuğu burada paketlediler. Yemin ediyorum var ya arka sokaklar bölümü gibiydi. Çocuğu paketlediler aynı bunun gibi bir tane arabayla ama da şey Doblo değil yani daha güzel bir araba. Arabaya paketlediler abi buradan bak böyle götürdüler. Okulun birazcık ilerisine. Biz de arkasından şöyle şuradan dolanıyoruz tabii bizi de dövmesinler diye. Çocuğu götürdüler chat bak tam şurada park var. Tam burada. Şu ananı sikeyim bir şey. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum iki yıl atladın amına.
<laughs>
Heh, iki yıl geri.
Ha.
İki yıl önce.
Aynen. Buraya attılar abi çocuğu. Bak kafasına arabaya bak ilk önce çocuğu yere serdiler. Sanki böyle sofra hazırlıyormuş gibi tabakları koymuşçasına. Çocuğu böyle yere serdiler. Sofra bezini. Ondan sonra arabadan gitti bir tabak aldı. Tabak dediğim şey de bir zımba. Aldı zımbayı amına koyayım bizim Mert'in kafaya sak diye bir geçirdi zımbayı.
Hı hı.
Çocuğun kafadan zımbalılar.
Kızım.
Meğersem o sevgilim diye övündü. Ee, bizim bu Batıkent'te Batem diye bir tane lise var. Yani hocalarda bile muşta vardır. Chat bıçakla gezenler öyle bir okul. Her neyse. Batem'den bir çocukla sevgiliymiş. Kız aynı anda iki kişi yürütüyor anladın mı?
Hayda.
Ondan sonra çocuğu bir dövdüler burada. Yemin ediyorum var ya şu çimen kırmızıydı.
Peki neden dövdüler?
Se- sevgilimle nasıl fotoğraf atarsın, nasıl dolaşırsın? Oysa ki o da boynuzlanmış, yazık haberi yok. Öyle yani.
Yani yani bunu yapacaklarına o kızı şey yapsaydılar, cezalandırsaydılar daha iyiydi.
Yani e, yani öyle.
O kızın götünü kaldırdılar şu anda yani.
Benim için kavga etmeyin falan. Kız da <laughs> bu okulda okumuyordu yani. Kız başka bir bilmiyorum kızın nereden olduğunu.
Ya kavga etmeyin benim için.
Öyle yani. Abi bu okulda bir sürü kavga oluyordu ya.
Et et et.
Bak e, bu okul, okuduğum okul aslında ilk binası burada değildi. Sonra binası taşındı, ikinci sene buraya geldik biz.
İlk bina ee, bak onu da açayım. Dur şimdi. Batıkent, Celal.
<laughs> Yalnız Ceren bir şey diyeceğim.
Ha. Bütün Ankara'yı tanıtıyorum şu an.
Siz beni arkadan dolaştınız.
Bak şimdi. Celal Yardımcı. Aynen.
Bu nasıl bir okul ismi lan?
Nereye düştüm lan ben amına koyayım? Ha.
Gerçi dur isim belki başkasında.
Geldim geldim. Tamam dur şimdi. No, yürüyemiyorum ben. E ben kaldım burada. Biri beni alsın.
<chuckles>
Oğlum harbi yürüyemiyorum. Ya neyse amına koyayım.
Aa, yürünmüyor.
Bak şu okul. Dur bakayım bu mu? Onu sikeyim, buralar hep değişmiş ya.
Fabrika lan o. <chuckles>
Vallahi hep değişmiş.
Hatta bu sinema salonu sandım.
Ben anlayamadım burayı şu an. Abi neyse bak bu okul tamam mı? Bizim okulun karşısında bir meslek lisesi vardı.
Tamam a, a.
O da Celal Yardımcı. Abi her teneffüs, daha doğrusu her öğlen teneffüsünde bir ambulans gelirdi buraya. Bak istisnasız yemin ederim ya. Ne yapıyorlar? Çukur bölümünü burada mı çektiler bilmiyorum ama her her gün, her bölüm diyecektim. Her gün öğle arasında bir tane ambulans buraya çeker amına koyayım.
Hı hı.
<laughs> Çocukları yüklerlerdi götürürlerdi. Yani her gün burada kavga çıkardı. Yani bu okul öyle bir okuldu. Bilmiyorum Ankara'nın nedense meslek liselerinin hepsi böyleydi. Ben buraya ne, ne, neden düştük lan biz buraya? En son e-okula bakıyorduk.
<chuckles>
Evet evet evet.
Yani öyle bir şey işte ya. Chat bak gel.
Ceren ben bir şey soracağım.
Ha.
Astronomi ve uzay bilimleri ne alaka?
Ben o dersi hiçbir şekilde görmedim. Nerede bak şu an?
Hayda.
Nerede astronomi? Ha.
Ya, yabancı ikinci dilin altında.
Zaten yüz yüz bak direkt yüz yüz geçirmişler. Bunu ne yapıyorlardı biliyor musun? Ee, hocası bile yoktu <laughs> okulda.
Hı.
Hani e-okulda bilmiyorum şarttı herhalde.
<laughs>
Bize bir tane kağıt verirlerdi cevaplarıyla beraber. Biz doldururduk verirdik kağıdı. Ya bu her lisede yaşanmış bir şeydir büyük ihtimal ha.
Abla peki e, Türk Edebiyatı'nın galiba güzeldi. Yüz yüz böyle.
Din kültürü ve ahlak. Türk Edebiyatı'nı nerede gördün lan amına koyayım?
En altta bak. Yabancı dilin üstünde.
Ha.
Türk Edebiyatı oha.
Türkiye'de ben bak edebiyatım e, edebiyat da görmedim bu arada.
Ne?
<laughs> Edebiyatta <laughs> yok şaka yapıyorum lan.
Ya.
Edebiyatım iyiydi. Bak dur ben onu onun sınıftan göstereceğim ama bir dakika. Ben e, tipimi görmemeniz lazım. Chat tipimi görürseniz izlemeyi bırakırsınız. Yaratık falan zannedip yayından çıkarsınız. O yüzden <laughs> gerek yok. Tamam. Bak onuncu sınıfa geldim. Hazır mıyız şimdi gençler? Bak.
Hayır.
<laughs> Dil ve anlatım yetmiş bir. Niye bir tane sınav olmuşum ben bundan? İkinci sınavımı kim çaldı lan? Amına koyayım girilmemiş.
<laughs>
Adamı sikerim bak ha. Oğlum harbiden iki sınav olması gerekmiyor mu dil anlatımda?
Evet.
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 E yok.
Hayır ya. Nasıl? Ha ikisi.
E ikinci dönem iki tane sınav işte bak doksan beş yüzü nasıl çakmışım ama.
Bu on iki sınıf mı?
O projeymiş lan amına koyayım dur. <laughs> Oğlum ikinci dönem nerede? Ha burada. Ananı sikeyim sayfa yenilenecek.
Ceren bence sen bunda kopya çekip sıfır almışsın.
Dur dur bak şimdi bak. Birinci dönem. Ha tamam sayfa yenilenmiyormuş. Bak şimdi. Birinci dönem yabancı dil. <laughs> elli yedi bak hemen ters çevirmiş bu sayıları. yetmiş beş olsaydı çok tatlı olurdu ama değiştirememişim. doksan altı seçmeli diksiyon ve hit put.
Bir şey sorabilir miyim?
Eh, sor.
Sözlü notlar da ücrete dahil miydi?
Sözlü notları ücrete, ücrete dahil de aynen geri zekalı. Sen koleji, koleji konuşamadım bak. Koleji şey zannediyorsun değil mi? Hocalar böyle geliyor. Hocam yüz lirayı al, bana proje var. Amına koyayım var ya, ben hocanın önünde ağladım lan. Ağladım dedim hocam dedim ne olur dedim. Bak dedim ortalamayı yükseltmem lazım. Hani çünkü üniversite sınavında ekstra pu- puan geliyor ya. Cart curt öyle bir şeyler. Hocam dedim ne olur dedim, gözümün yaşına bakmadan kapıyı suratıma kapattı sonra.
Hı hı.
Ha, kolej öyle, benim benim gittiğim kolej böyleydi.
Ya işte kolej.
Benim kolej değildi amına koyayım benim gittiğim yer. Dershaneydi zaten. Al bak.
Bir şey itiraf edeceğim.
Aynen sözlü notuna dahil bak. Gördün mü? elli, altmış elli beş. Amına koydum, ne yaptım?
Sen dua et.
Projede anana mı sövdüm? Niye bana böyle veriyorsun performans notuma? Ne yaptım? Uyudum mu lan? Uyumuş olabilirim lan fizik dersinde. Büyük ihtimal uyudum chat.
Ceren sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Ben de kolejde okudum.
Senin ben ağzına sıçtım. Senin ben ağzına sıçtım. Beni o kadar, o kadar kayırıyordun, tamam mı? Beni sanki bir zengin e, çocuğu olarak gösteriyordun. Ama amına koyayım hala okula borcum var, o ayrı konu. Yani yazıklar olsun. Puh. Gerçekten yazıklar olsun. Tarih yetmiş dokuz elli ya. Bu işte o, e, bu o değil. Saçım nasıl? O onuncu sınıfta mıydı? dokuzuncu sınıfta mıydı? Ben şu an hangi sınıftayım? Ben hangi? onuncu sınıftaymışım.
O
On.
On.
Bu on, e, evet bu on o on.
ondasın abla.
Bu hani dedim ya sonradan okula ziyarete gittim falan. Şu anda hala o okulda okuyorum. Bak şimdi okulu değiştiriyorum. Hocalar değişiyor. Bak şimdi. Gel abi on ikinci sınıfa hazır mısın şimdi chat?
Ceren senin on iki ile benim on ikiyi karşılaştıralım mı?
Gel karşılaştıralım.
Oha boş ver. <laughs>
Oha.
Gel.
Boş ver. Ama bak bu kadar da adaletsizlik olmuş.
Ne
Ağlatıyorum.
Abi.
adaletsizlik oğlum. Ne adalet. Sınavların içinden geçiyorduk lan. İçinden içinden.
Aynen aynen değil mi? Aynen.
Tabii canım.
Aynen.
Cevapları veriyorlardı uğraşmamak için.
<laughs>
<laughs>
Ya Kubilay'cığım sen de verseydin iki bin lira, hatta vermeseydin, gitseydin yazılsaydın, borç borç kalsaydı. Bak ben veriyor muyum parasını? Vermiyorum. Hala borç yani.
Anlattım.
Arıyorlar hala amına koyayım. Ben de diyorum ki benim diyorum bir zamanlar babam vardı, onu bulun amına koyayım. <laughs> Benimle bir alakası yok. <laughs> O şekilde paslaşıyoruz yani.
Ben geometriden yüz aldım.
Anlattım Ceren.
Adam sözlüme elli verdi düşsün diye.
Ne? <laughs>
<chuckles>
Bu ne? Bu on ikinci sınıf mı?
Evet kolej.
Evet.
<chuckles>
Aa, kardeşim senin kolej demek ki seninki bin lira azmış yani. <laughs> Nuri.
Beni, beni kurtarmaya çalıştı.
<laughs> Allah'ım yarabbim, dur on birinci sınıf abi. on birinci sınıfta bak biyolojim nerede abi? Nerede lan biyoloji? Bak bak biyoloji, biyolojiyi seviyordum dedim gençler.
Yarı biyoloji yani.
Biyolojinin içinden geçerdim ya. Fiziğe bak, ağzına sıçtı ama fiziği. Şu, şu ders niye var ya? <laughs> Bak yemin ediyorum şu ders olmamalı ya.
<chuckles> Nefret ediyorum ben fizikten ya.
Abi bence sayısala fizik girmemeli ya. Ya da ne bileyim biyolojiyle kimyayı ayırsınlar, ne bileyim abi ayırsınlar, anladın mı?
<chuckles> Ne alakası var canım?
Ben biyolojiyi seviyorum diye fizik görmek zorunda değilim ya. Biyoloji ne, fizik ne amına koyayım.
Şuna bak, kimya, kimyadan da. Bak burada kopya çekememişim. Orospu çocukları demek ki dört tane gözetmen öğretmen koyduysa chat. Geçememişim yani. kırk beş.
Sözlüğe bak bir de. kırk beş altmış sözlü yüz yüz ne yaptıysan artık.
Din kültürü.
Ya bir şey diyeceğim. Beden eğitimden iki sınava da girmemişsin ama performans yüz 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 girmiş.
Sınav yapmıyorlardı ki bizde. Beden eğitimden sınav oluyor muydunuz siz?
Aa, böyle bir şey olur mu ya? Evet.
Ne alaka lan? O performans diye geçiyor.
Bildiğin.
Sınav diye değil.
Sağa dön, sola dön.
Ay sınav vardı ya.
Allah Allah.
O sınav.
Ben ben hiç sınav olmadım.
Sınav vardı bu arada. Bizde yoktu.
Oğlum az önce dil anlatımdan bir notumu girmemişler diyorum. Sen bana beden eğitim diyorsun.
<chuckles> Beden eğitimi daha önemli Ceren.
Ha, seçmeli matematik nasıl? Ananı sikeyim, otuz beş almışım.
Viu viu.
<laughs>
Nasıl aldım lan ben bunu?
Yine iyi almışsın. Ben sıfır iki alıyordum hep.
Bir şey diyeceğim.
seksen doksan bir nasıl düşmüş ya?
seksen doksan bir alıp ben bir şey diyeceğim. seksen doksan bir alıp sonra otuz beş almak.
Ha.
<chuckles> Kesinlikle kopya yok burada.
Ama temel matematik bak, T Y T'de içinden geçerdim matematiğin bu arada. Bizde yok. Oğlum chatte yok. Chatte bazılarında yok, bazılarında var. Ne alaka amına koyayım?
Bende de var. Benim attığımda da var.
Benim otuz bir almıştım bir kere matematikten.
Bizim hoca o zaman ipne bir de.
O altıncı sınıftaydı herhalde.
Hı.
altmış, altmış üç, yetmiş sekiz.
Ben de özelde okudum. Bizde yok.
Ekip yalnız var ya, zengin yayıncılar da iyi kazanıyor ya. Felsefe yüz
Eee.
Aynen.
doksan yedi. doksan yedi mi? Nasıl ya?
doksan yedi.
Oğlum benim felsefem iyiydi. Nasıl doksan yedi?
Abi ya Ceren şimdi felsefe yapma.
<laughs> Şey bu değil mi? Hocam! <laughs> Şey değil mi? Nasıl doksan yedi olur ya? Ağlamaya başlamışım bir anda.
doksan yedi sayısı aslında gözüken veya gözükmeyen bir şeydir.
Abi hiçbir zaman anlayamadım ya. Kız oluyordu doksan dokuz amına koyayım. Ağlıyor, neden yüz değil? Ananın ama yüz değil. Salak, doksan dokuz daha ne istiyorsun acaba? Daha ne olsun istiyorsun yani? Fizik şuna bak. Puh, senin gibi dersi ya. Hayatımdan çık git be. Zaten çıkıp gitti de. Fizik yirmi beş ne be? Orospu çocuğu bari kırk verseydin.
Bir de yirmi beş
<laughs>
Cero.
de yirmi beşin altı sıfır zaten.
Ha. Efendim.
Bunu deyip daha yeni doksan sekiz niye aldım diyen de sensin ha.
Oğlum bak, ben fiziği sevmiyorum. Bak ben biyoloji ve matematikte iddialıyım. Yabancı dilde en en yani. Ama e, fizik, kimya yok. Bak otuz yedi almışım zaten. Ananı sikeyim.
Ceren, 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 Ceren.
Heh.
<chuckles> Matematikte iddialı mısın?
Matematikte iddialıyım evet.
<chuckles> Hatırlıyor musun bizi?
Açıyorum lan. Gel lan. Gel. Apotemi.
<chuckles> Hayır, hayır.
Matematik soruları gel gel. <laughs> Matematik soruları.
<chuckles> Hayır.
Gel lan bunu koyayım gel yayında.
Hayır, o bataklığa düşürme bizi ya.
Gel gel.
Net çözemeyecek. Net çözemeyecek bu arada.
Dur dur. Ananı çözeceğim şimdi.
Bence de bu arada.
Tamam hadi görelim.
Gel abi.
Hayda.
Soruların yerleşimine etki etmemiş o kadar.
Evet.
Evet.
Güzel bir
Aç hocam bir tane soru. Hocam açar mısın? Şaka yapıyorum ama yayında bunu mu çözeceğim şimdi?
Ya Ceren. Yani.
Millete şov yapmaya gel yeter. Biz bir tane sarı mikrofon izleyecektik en son nereye düştük ya?
Tabii canım.